Aldık bunu. Biraz da şunları aşağı atacağım. Şunları aşağı atacağım. Aklınızda fiyat var mıydı?
6000, 7000, 8000, 8000, 10.000.
6-7 bin lira civarı. 6-7 bin, 8 bin. 10 bin. Ne kadar pahalı olursa o kadar güzel.
Ne kadar pahalı olursa güzel.
Benim için de ne kadar aşağı olursa o kadar güzel genelde. Bir kapıyı kapatmam. Allah, o benden, sorun yok. Onu da kırdık. Kapıyı kilitlesem sizin için ayıp olur mu?
Sorun.
Vallahi ufaklık var onun için. Tamam. Çünkü dışarıda arkadaşlar girmesin diye kapıyı kilitlemem lazım. Hoppa. Kalın kasa. Hiç çıkartmayın.
Kalın kasa.
Hiç, hiç çıkartmayın. Zahmet etmeyin. Şöyle bakayım. Ha, bol bol araba yarışı oynamışsınız. Güzel bir araba yarışı arşivi var. Kalın kasa. Sadece
500 GB.
tamir görmemiş bir cihaz. Tek kollu.
Hı.
Cihazın piyasa fiyatı tek kollu cihaz 6-7 bin arası.
Tamam.
Piyasa fiyatı. Oyunlarda bakınca oyunlar tahmini ya piyasa fiyatı en az ortalama 500 lira civarıdır. Yani nerede baksanız cihazın piyasa fiyatı herhalde 1, 2, 3, 3,5 olsa 6. Ya 9, 9, 9'a satılacak bir cihaz. Ama ben alacak olsam baya baya düşüp ancak teklif vermek zorunda kalırım. Ben alacak olsam bu şekliyle bana 5 deseniz alırım.
5,5 olmaz mı?
5,5. 5,5, 5,5, 5,5, 5,5. Makinede mekanik sorun yoksa, eşleme sorunu yoksa, kolun çalışıp çalışmamasına bakmam.
Açalım.
Ufak tefek şeyler çıkabilir.
Açalım, deneyelim.
Siller okey. Siller çizik değilse 5,5 benim için okeydir.
Bilmiyorum. Sicilleri bilmiyorum.
Okey, sillere bakayım. Siller çizikse bakalım.
Bakabiliriz.
Bakayım. Bu arada sesimiz iyi mi acaba? İnşallah iyidir. Ben şuradan pencere açayım da başladık başlamadık mı onu da bilmiyorum. Ses iyi mi dostlar? Ha selam. Güzel. Sesimiz. Şikayet yoksa muhtemelen ses iyidir. Tamam. Bol bol araba yarışı oynamışsınız. WRC 6, WRC 9, VR9 çizik. Ama çok büyük bir etki yapmaz. WRC 10 çizik olması iyi. Hadi bakayım. Bir temizlik yapmam lazım da kusura bakmayın. Niye satıyorsunuz cihazı? 5 aldınız mı, alacak mısınız?
5 alacağız inşallah.
5 alacaksınız.
Hı hı.
Belli mi? Ne zaman alacağınız?
Yok, daha almadım.
Yurt dışı, yurt dışı?
Yurt dışı.
Yurt dışından.
Da cihazlar aynı sanırım, değil mi?
Tabii canım, yurt dışında aldığınız PlayStation 5 ile Türkiye'de aldığınız PlayStation 5 aynı.
Aynen.
Sadece garantisi farklı.
Aynen.
Bu temiz. Saint Rap Rally. Bunda çok çizik var. Bunlar çizik mi ya? Ah, çok özür dilerim.
Hı?
Var çıktı, lekeymiş galiba.
Sorun yok.
Ben sana Instagram'a yazmıştım. Değil mi?
Instagram'dan günde 50-60 mesaj geliyor.
Ha, aynen.
Onlara yetişmem gerçekten mümkün değil. Yetişmeyi çok isterim. Yani arkadaşlar kusura bakmayın. Hemen açayım. Merhaba, canlı yayındayım.
Tamam.
Ses görüntü canlı yayında. Ebeveyn olarak ufaklar sizinse gelebilirsiniz, soru yok. Yani sizin sonra mı?
Ha yok ya, sonra geliriz biz. Eğer İsterseniz gelin. Ama ben yayından sonra gelirim. Sen Ne kadar sürer yayın?
3'e kadar buradayım.
3'e kadar. Ha, ben beklerim. Ben 2'ye. Peki tamam, 3'te gelin.
Tamam, okey, anlaştık. Okey. Okey. Hop, başka bir arkadaş. <laughs> Çok özür dilerim. Merhaba, merhaba. Merhaba, canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayında, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
Alfa Tattoo Piercing burası mı? Değil.
Tattoo piercing, hayır, burası değil.
Neresi peki, burasını gösteriyor?
Google Map belki yan bina geçidi olabilir. Teşekkürler, sağ olun. Tattoo, tabii dışarıda bir şey yazmadığı için çünkü ileride çok var.
İleride piercingcileri ileriden ha, ileride çok var.
İleride bayağı var orada. Tın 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 tın.
CD'leri iyi sanırım ya.
CD'lerde bir sorun göremedim. Sadece GTA'da çok büyük bir şeyler var ama çok yok. Bence CD'ler okeydir.
Cihazı deniyorsun.
Deneyeceğim.
Tabii deneyelim.
Bu şekilde benim için 5.5 okey. Okey mi?
Tamam benim.
Sadece cihazda bir HDMI sorun olması, mekanik sorun olması. Cihaz tamir görmemiş. Gayet güzel. Az kullanmışsınız cihazı. Temiz kullanmışsınız bu arada.
Evet, temiz ya.
Evet, temiz kullanmışsınız.
Tek kişi kullanıyor.
Mat parlak kasa. Şöyle.
Tertemiz.
Gösteremedim. Ha, şu bura direkt görecektir. Direkt netler burası. Netledi mi?
Resetlenmesi gerekiyor mu yoksa?
Başaramadım. Tamam, okey, vazgeçtim. <laughs> Ha, şey yapacağım. Ben komple hesabı sileceğim zaten.
Ha tamam.
Evet.
Yok, içinde hesap var mı?
Var mı? Onları komple silelim biz. 5.5, 5.5, 5.5, 5.5. Nakit. Paramız vardır herhalde. Vardır, vardır. Hoppa. Bir de HDMI'miz. Bir görüntümüz gelsin. Şarjımız var. O da güzel.
İşte hadi problem yok. İçeride CD bir takalım hemen. Bir tane CD takalım.
Varsın.
Ha?
Vardı, ben kitaptaydım.
Ha, en güzel. Şuradan bir CD takalım hemen.
Deneyecek.
Mekanik de güzel çalışıyor. Tamam, bence cihazda sorun yok. Fan sesi zaten olsa da o normal zaten. Kalın kasalar gayet normal. Şunları aldım şöyle. <clears throat> Bunlar bende. Bu çanta sizde. Bir gider pusulası vereceğim. Onu dolduracağız. Ondan sonra ben size direkt olarak havale yapsam olur değil mi? Havale nakit fark eder.
Nakit. Nakit olsa daha iyi olur.
Nakit mi? Nakit o kadar çıkar mı bilmiyorum. Bakalım. Bakayım nakitim var mı? Nakit o kadar çıkmayabilir bende. Havale var da. Gerçi az önce 3200 lira bir ürün sattık. Biraz da çantamda var herhalde. Çantamda da var. Çıkar. Çıkar çıkar. Okey, nakit çıkar. Bugün kaçı? Aa, 1 oldu.
Yancılar nereden görüyorsunuz?
Ha?
Takipçiler nereden?
Şuradaki arkadaşlar yazanların mesajı var.
Ha, yazanlar mı?
Evet. 7 bugün 7.
Bugün biri.
7. 2, 25. Vay, Temmuz oldu.
Temmuz, evet.
Yılı bitirdik. 7. aydayız. PS4 konsol. PS4 konsol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oyun. PS4 oyun. 1, 7. Okey, benim için bu kadar yeterli. Buradan bir bilgilerinizi şurada şöyle yapayım da görünmesin. Tüm bilgilerinizi isim, soyisim, telefon, TC, adres. Onları yazmanız gerekecek. Yavaş yavaş yazabilirsiniz. Keyfinize bakın. Ben de cihaza <clears throat> bir şey yapayım.
Adres yurt dışı. Fark etmez.
Türkiye'de bundan bir il ilçe yazarsanız daha keyifli olur. TC'niz var ama değil mi?
TC.
TC tam tabii TC önemli. Kol bu mu? Ha, burada. Tırt. 6 olsa güzel olurdu. Yok, 5 güzel. 5 güzel. 5 güzel. <clears throat> Kalın kasa. Ben şöyle şurayı kapatayım. Şöyle şurayı kapatayım, rahat rahat çalışın. Rahat rahat çalışın. Kaça kadar oradasın? 1,5 saate geleceğim. Yok, 1,5 saate gelmiyor. Bugün gelmeyin dostlar. Bugün 3 dedim çıkacağım. Bugün erken çıkmak zorundayım. Bugün planım var maalesef. Yarın isterseniz gelebilirsiniz. Dostlar canlı yayında, ses canlı yayında. Buyurun.
Vallahi siz bir görünürseniz aslında makbule geçer. Yani onay olarak önemli. Siz gelin, anne de geliyor zaten. Buyurun dostlar.
Merhaba bu arada.
Hoş geldiniz. Canlı yayında ses görün canlı yayında.
Nasıl?
Koşturmaya devam. Sizi sormalı. Bakabilirsiniz oyunlara isterseniz. Sorunuz varsa yardımcı olabilirim.
Zaten aklımda bir şey var.
Kusura bakmayın arkadaşlar, küçük olduğu için sizi de burada bir görünmeniz önemli.
Evet, yok, ben o yüzden ayrılmadım buradan. Tabii ayrılmadım buradan.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Keyfinize bakın lütfen. Ben de okey şöyle canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz. Tüm görüntüler canlı yayında. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kayseri.
Okey.
Altı. Gece.
Şeyi bir double check et, ben check edebilir miyim acaba size zahmet?
Ha, tabii tabii.
Kusura bakmayın. Benim için önemli bu. Hata olmaması lazım orada. Çok teşekkür ederim. Okey. Okey. Şu 9 değil mi? Bunu şöyle ben tekrar yazabilir miyim?
59. Tekrar yazabilirsin tabii tabii.
Aynen. Yazıyı zor okuyorum. Biz muhasebeci hiç okuyamaz. Okey okey. Bu sizde. Teşekkür ederim.
İyi yakaladın o zaman ya.
Ha?
Biz saat 1'de gelmiştik.
Ha?
O 12'de geldik pardon. Yoktu.
Ha, biraz geç geldim ve erken çıkacağım bugün, evet.
Dedik ki biraz da oyalanalım. LCB Waikiki'ye gittik şu köşede.
Buradan bir de imza alacağım buraya.
İmza bakalım.
Şuraya. Teşekkür ederim.
Yoksa bir daha gelecektik. Bir hafta boyunca buradayız zaten.
Vallahi.
Hı.
Yarın yine açacağım ben. Yani dükkan hep açık. Seri no yazacağız buraya. Seri no. Nakit ödeme. Nakit ödeme. Şimdi oyun başı şöyle 200 yazsam 1400 yapıyor. Oyun başı 200 yazsam 1400. 5,5 demiştik değil mi?
Geçmiş olsun.
4100'de makine yazsam tam 5,5 yapıyor. 4100. 4100 tam 5,5 yapıyor. 5500. 5500.
Abi sence şu don ne kadar?
5500
Daha yaşım doluyor.
lira. Tamam, okey. Bir de makinenin seri numarasını yazacağım. Önce makinenin içeriğini ben sileyim hemen.
Hı hı.
Çok sıcak değil mi içerisi?
Valla ben alıştım biraz ama dışarı burası esse daha güzel olacak ama şu an sıcak, bana sıcak gelmiyor. Daha sıcak yerlerde bulunduğum için. Tabii ben ne desem boş, sıcaktır sıcaktır. <laughs>
Aldım zaten ben son yaz indiriminde.
Silsin, hemen bir seri numara ekleyeceğim.
Abi şuradaki uzan balo benim beğenebileceğim.
Yusuf o VR.
Ha VR'mış, görmemişim.
Bir de bakacağım oyunun ne olduğunu gibi yani.
Gel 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 gel.
İçerisi.
Gel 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 gel. Konuşmayı bilmeyenler.
Hep aynı yere bakıyoruz. Burada da var.
Konuşmayı bilmeyen arkadaş var bir tane. Hemen sağ tuş sol tuş.
Aradım onu.
Buraya özenmeyiz.
Çok da zor değil yani.
Touchpad.
Sağ tuş sol tuş.
Horizon Zero Dawn diyemiyorum.
Sevgi, saygı, nezaket. Sağ tuş sol tuş. Yani çok kolay bir şey. Çık çık.
Ben almayacağım. Bende F1 24 var işte.
İçindeki oyunlar da mı siliniyor?
İçindeki komple her şeyi siliyorum şu an.
Hı.
Ama çok hızlı sürer. 2 dakikalık bir işlem.
Ömer sen alacak mısın?
Yani 500 gigabyte sıfırlanmış oluyor yani.
Ben soracağım. Alırsam alabilirim.
Öyle mi?
Aynen. Şu an sıfırlandı hatta. Sadece bir açılış yapacak. Ondan sonra kapatacağım.
Burası ışıklar çok
Bir dahakine sıfırlayıp da getirelim.
Yok, hiç gerek yok.
Harun, Elden Ring var mıdır?
Böyle testi bir daha şey. Efendim? Yok.
Ha.
Gran Turismo
7.
Sadece bunlar. Buradaki oyunlar var. Araba yarışı istersen Drive Club orada var mesela.
Oradan ben
Doom iyidir. Doom hemen karşında.
Doom'u oynadım hepsini.
Doom her zaman güzeldir. Doom, okey. Onun dışında Batman olabilir. Red Dead olabilir.
Red Dead'i de oynadım. Bitti.
Yani çok oyun oynadığın zaman oyun seçmek her zaman daha da zorlaşır.
Zorlaşıyor mu?
Evet.
Çoğunu oynadı çünkü artık. Yani
Çoğu tekrarladığı için
onun için dediğim gibi ben çok oyun oynayan beğenmek daha zordur, evet.
Daha zor seviyelerde bir oyun oynamak gerekiyor.
Bana göre hepsi yedi. Çoğunu
Assassin's Creed'de oynadım
Hı hı.
oynamadım çünkü.
ki hepsini.
Tamam, şimdi cihaz.
Ben yarısını falan Yani ben bakacağım bak.
Tamam mıyız o zaman? Çıkalım mı?
F1 22.
1800 civarıdır. 1700-1800 civarıdır. Sıfırda sanırım 2200-2300 civarı.
Abi zaten şeyde dijitalde bilgisayarda 2500 yeni çıkanı 25'i.
Evet, oyunlar pahalı maalesef.
Yani.
Tamam, sana zaman inşallah. Tamam mıyız?
Tamam.
Hadi.
Teşekkürler.
Rica ederiz dostlar, saygılar, sağ olun, hoşça kalın, sağ olun.
Kolay gelsin abi.
Dın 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 dın. Tamam. Okey. Cihaz bir kapansın. Hemen seri numarasını yazacağım. Biz paramızı saymaya başlayalım hemen. O kapanınca kadar. Aa, telefon hattını kapatmayı unutmuşum. Hala fatura geliyor 400 lira. Hay Allah. Hiç şeyde operatör de hiç şey diyor ya, bu hattı kullanmıyorsunuz, isterseniz kapatın. Bak faturayı boşuna ödemeyin, arayıp uyarıp hattı kapatma yok abi. Direkt 400-400 fatura gelmeye devam. Hatta 6 aydır falan da kullanmıyoruz ha. Var ya.
Yurt dışında da böyle mi acaba? Yurt dışında böyle mi? Böyle, yurt dışında da mı böyle acaba?
Yok, önce ikaz geliyor.
Ha.
İkinciyi kapatabilirler.
Direkt kapatıyorlar.
Hı.
Ama fatura yazmaya devam etmiyorlar.
Yok yok, fatura yazmaz.
Çünkü burada hacize gidecek kadar fatura yazmaya devam ediyorlar.
Yok, fatura yazmaz.
Ancak hacize gidince muhtemelen hat kapanıyor mu? Veya çok borç biriktikten sonra. Çok üzücü.
Seviniriz.
Sirino. Benim mükemmel gözler maalesef. Şöyle daha güzel. 1, 3. Süper. İmza attık. Her şey tamam. Nakit ödeme tamam.
Burası tek mağaza mı? Şey, dükkan yoksa başka yerde?
Tek dükkan, tek dükkan.
Başka yerde.
Önceden çok vardı da, çok derken 2, 3, 4. Ama şimdi komple kapattık.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Merhaba, canlı yayındayım.
Müsaade var mı? Bilgin var.
Yok, müsaade var. Canlı yayındayım. Ses görün canlı yayında. Bilginiz var zaten. Teşekkürler. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 55. Tekrar ben sayayım. Çok özür dilerim. 2, 4, 6 gelen var. 2 tane arkadaş geliyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 55.
Evet. Eyvallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Biraz beklettim. Teşekkür ederim.
Sorun değil.
Eyvallah.
Oldu. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Saygılar. Sağ olun. Kolonya sunmuş muydum?
Efendim? Ha, yok. Al. Abdesti bozmaz değil mi?
Ne?
Abdesti bozmaz değil mi?
<laughs> Yok canım. <laughs> Estağfurullah. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Saygılar.
Ben çalışıyorum.
Hoşçakalın.
Abi kolay gelsin.
Sağ olun. Görüşürüz. Dostlar buyurun.
Baktım yayına dedin.
Yo, yayındayım aslında. Yayın görünmüyor mu? Yayındayım.
Abi ben
Merhaba, canlı yayındayım. Ses görün.
Merhaba Taner abi.
Merhaba dostlar, canlı yayındayım. Ses görün canlı yayında. Hoş geldiniz. Biliyorsunuz. Buyurun. Kolonya alayım. Sizi biraz bekleteceğim. Önce arkadaş geldi. Arkadaş geldi
Sorun
abi
sonra.
değil abi. Zaten seni görmeye geldim.
Merhaba, hoş geldin. Eyvallah cansın.
ben bir 20-30 tane oyun alacağım. Sen o yüzden arkadaşlara bak. Benim için hazırlık ben şu an alacağım abi.
Valla bugün şimdi.
Sen o yüzden arkadaşlarla ilgilen.
O zaman buyurun dostlar.
<laughs> Senin için Hatay'dan geldim abi.
Eyvallah, hoş geldiniz. Keyifler iyidir inşallah.
PES 21'in var mı abi?
PES 21 yok. PES 21 yok.
PES'lerinden var mı?
Kaç?
PES serisinden.
PES serisinden Bir tane PES 17 mi vardı? Dün bir yerden çıkarttık ama PES 10.
Şurada PES 20'ler var sanki abi.
Onları tamam çizik.
Çizik olsun abi. Çok az çizik olsa.
Yok. <laughs> Yok, çizik hiç olmayacak.
Tarhan abi çizik vermiyor.
Bir ara arada bir veriyordum da başıma birkaç şey geldi.
Abi, uyguna
O verdiğim,
Abi bizi problem yok ya.
verebilirsin abi.
biliyorum ama o verdiğim çiziyi bana karşı kullanan birkaç arkadaş çıkınca
Yok abi, ben zaten geriye Hatay'a gideceğim.
Ha yok biz yok jandarma personeliyiz zaten, problem yok.
size güvenim sonsuz ama başıma gelenlerden sonra artık tedbirliyim.
Sen üstüne yazıyordun aslında hediye mi diye bir işaret koyuyordun ama. Unuttun oluyor tabii bazen.
Bazen unutuyorum. Hepsine yetişemiyorum bazen. Sonra onu bana normal fiyattan satmaya çalışıyorlar. Diyorum bu çizik abi öyle verdim falan filan diyor.
Yok abi zaten ben
Hoppa diyorum yani. İyi niyetinizden şüphem yok. Canımsınız.
teşekkür ederim.
Burada bir tane PES 17 var. Sanırım buydu bahsettiğim. Tertemiz. PES 17'miz var dostlar. Fiyata bakayım mı?
Olur abi.
Olur abi.
Bu arada olur mu? 17 olur mu?
Olur. Daha üstü varsa abi.
Olur olur ya, problem yok.
Hı?
Daha üstü varsa PES 17'nin.
<laughs> Anladım. Bakalım. Yok. O.
Abi 2 gün önce geldik galiba, fuardaydım.
Doğrudur. Fuar güzeldi. Pazar günü hiç yayın açmadım. Pazar günü böyle şey yaptım. Dolaştım. Keyfini çıkarttım.
Sony Türkiye'ye gelecek mi abi?
Sonra Türkiye'de zaten Bilkom PlayStation Türkiye'nin PlayStation Türkiye distribütörü. Bilkom.
Ha öyle mi?
Evet aynen. O kadar. Artık daha <laughs> detay yok. PES 2017. Bir 1060 var, bir 1150 var. 800, 750 okeydir benim için.
750 okey. Bir de PES 20 az ver.
PES 20 çıkmaz. Onlar kesin çizik.
Oradakiler abi.
Onlar çıkmaz dostlar.
Abi çizikli versen olmuyor mu ya?
Uyguna versin abi.
Yani
Çok uyguna.
cansız, teşekkür ederim. Ama yani çıkmayacak.
Teşekkür.
Evet. 750 okey mi?
750 okey abi.
Poşet vermeyeyim, 50 lira indirim yapayım mı?
Olur abi.
Abi hiç gerek yok ya. İndirim yapmana da gerek yok.
Ver, 50 ver.
Öyle alabilirsin.
700 ver, 700 ver. Merhaba, canlı yayındayım. Ses Görün canlı yayında.
Nakit vereyim ben sana abi.
Hoş geldiniz dostlar.
Nakit lazım olur.
Nakit severiz, nakit severiz. Allah bereket versin. O süper. Dostlar canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz. Hoş geldiniz.
Fotoğraf çekilebilir miyiz abi?
Her zaman yardımcı olacağım. Sadece bir 100 lira bulmam gerekecek. 100 lira şurada vardı. Bu size dostlar.
PES 21'i nereden bulabiliriz abi?
PES 20 çoğu yerden bulamayacaksınız. Bulursanız çiziksiz olması özen gösterin. Çünkü çiziksiz satarken başın ağrır.
Yok satmayacağım zaten.
Yok satmayız zaten ya.
Ben hiç satmam. Evet.
O hiç belli olmaz.
Yok zaten ben buraya gelmem.
Alışverişe geldim.
Seni görmeye geldim.
Canımsın. PES 25 diğer esnaflara sorabilirsiniz isterseniz. Bu fişimiz.
Yakınlarda var mı abi?
İlk sağda ilk solda. İki tane esnaf var. Bir onlara bakın. PS4 bakıyor yazarsınız hemen çıkar zaten. 3,5-4,5 arasıdır esnaftan hesabı değişir. Ama dediğim gibi çizik olmasın, kafan rahat eder. Okey. Fotoğraf çekeceksen yardımcı olurum.
Olur abi.
Gel.
Çekebilir miyiz?
Şu kaskı nereye bırakabilirim abi?
Ver ben alayım. Şöyle bırakayım.
Kasta çekim daha iyi.
Şöyle.